Arkadaşlar bugün size hayatımıza katmamız gereken 9 alışkanlık. Bundan bahsetmek istiyorum. Eğer bu 9 madde hayatlarımıza katabilsek, iletişimimiz, ilişkilerimiz, çevremizle olan bağlar güçlenir. Bak bunun garantisini veriyorum size. Her birisi birbirinden önemli, her birisi birbirinden değerli 9 madde. Nedir bu 9 madde? Hemen veriyorum. 1. Şükret. Eskilerin deyimiyle kanaat. Zıttı doyumsuzluk. Zıttıyla ifade ettiğimiz zaman daha iyi anlaşılıyor. Şimdi biz hayata bakış açımız olarak doyumsuzsak bizi kim doyuracak? Doymazsın ki. Neye sahip olursan ol doymazsın. Gerçek zenginlik çoğa sahip olmak değil, azla yetinmektir. Aslında çok şeye sahip olup da azla yetinmeyen insan fakirdir. Gözü doymaz. Ve böyle bir insan kendini sürekli eksik hisseder. Adamın bir evi var, bir ev daha, bir ev daha, bir ev daha, bir ev daha. Ulan nereye gidiyor bu? Ve doymuyor. Eksik hissediyor ve mutsuz hissediyor. Bu da enteresan. İnsanlar bir tek başlarına sokacak ev için şükrediyorlar. Onlarca evi var, mutsuz insan. Şükür bilinci onun için çok önemli bir şey. Aslında bakıyorum, şükürsüzlük insanın onu yaradana yaptığı en büyük saygısızlık. Allah'ın verdiği nimetler, bırak maddi boyutunu, bedensel boyutta gözümüz, kulağımız, ağzımız, kalbimiz, böbreklerimiz. Sen böbreklerinin değerini görmek istiyorsan diyalize bağlanan insanlara bir git, bir durumlarını gör. Şükür kişinin sahip olduklarının kıymetini ve değerini bilmesidir. Ben bunu biliyor muyum, bilmiyor muyum? Şükür aynı zamanda elindekiyle yetinmeyi bilmektir. Ben bunu biliyor muyum, bilmiyor muyum? Hayatın içinde bu iki şeyin ben farkındaysam ben şükür bilincine sahibim. Ve mutluyum. Bu yoksa mutsuzum. Bunu da görmemiz lazım. 2. Takdir et. Yapılan güzel bir iş varsa ne kadar farkındayız ve takdir ediyoruz. Eşimiz harika bir yemek yapmış. Eline sağlık. Hayatım çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum. De bunu. Adam yiyor, bir şey demiyor. Ne yapsın, kadın soruyor. Nasıl olmuş bey? Yiyoruz ya. Tam bir şey demeyeyim. Doğru mu bu? Yapmamak lazım. Bütün yapılan güzel işler görülürse devamı gelir. Görülmezse biter. İnsanın yapısı bu. Birbirini takdir eden bireylerden oluşan aileler daha mutlu. Birbirini eleştiren, suçlayan, iğneleyen ailelerde mutluluk adına bir şey arama. Benden söylemesi. 3. Gülümsemek. Aman Allah'ım, gülümseme İletişim adına bir hazine. Karşı tarafa benden sana zarar gelmez. Pozitif bir insanım ben. Benimle iletişim çok rahat kurabilirsin. Müthiş köprü kuran, bağ kuran bir güç gülümseme. Ve iyi iletişimcilerin tamamında harika gülümsemeler yakaladım ben. Onun için sen nasıl bir insansın? Somurtuyor musun? Gülümsüyor musun? Ve gülümsemen ne kadar candan ve samimi. Kazıkçı satıcı gülüşü olmasın. Candan samimi bir gülüş. Ve gülümsemeyle ilgili yapılan o kadar çok çalışma var ki bulunan sonuçlar çok orijinal. Gülümseme kan akışını iyileştiriyor. Gülümseme depresyonla savaşmamızı sağlıyor. Gülümseme stres hormonunu azaltıyor. Gülümseme kalp hastalıkları riskini azaltıyor. Gülümseme kan şekeri seviyesini düşürüyor. Gülümseme bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Daha ne olsun ya? Gülümsemedeki mucizeye bak. Boşuna dememiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gülümseme sadakadır diye. Gülümseme bir mucize. Bir şu surata bak. Bir de bu surata bak. Şimdi birinciye gidip soru soramazsın, derdini anlatamazsın. Ama ikinciye çok rahat gidersin, iletişim kurarsın. Öyle mi değil mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Onun için hayatın içinde gülümsemeyi alışkanlık haline getirmemiz lazım. 4. Yardımlaşma. İnsanın sahip olduğu maddi ve manevi nimetleri karşılık beklemeden başkalarıyla paylaşması. Hocam karşılık beklemeden verene enayi diyorlar. Nerede var hocam? Kaldı mı bunlardan? Eskiler buna infak diyorlar. Gerçek anlamda kalitenin göstergesi. Karşılığını Allah'tan bekliyor. Zaten günümüzde kuldan beklerse boşuna bekler hocam. Aslında öyle düşünüyoruz ama veren taraf yatırım yapan taraftır. Sen karşılıksız elinden gelenin en iyisini yap. Sen bir şekilde doğruyu göster. O bugün olmasa yarın fark edecek olayı. İnşallah. Bir seminere katılıyor delikanlı. Vermenin ne kadar önemli, kutsal, özel ve güzel olduğunu anlatıyorlar. Ve diyor ki patronum asık suratlı bir adam, aslında iyi bir adam ama insanlarla arasına köprü kuran değil duvar ören bir adam. Ben ona diyor bir hediye alayım. Ona bir kravat hediye ediyor. Müdürü kravatı eline alıyor. Niye verdin ki sen bunu diyor. Diyor ki bir seminere katıldım. Hediye etmenin ne kadar önemli ve güzel olduğunu söylediler. Ben de bunu size hediye etmek istedim diyor. Ve şunu söylüyor. Alıp almamakta serbestsiniz ama benim içimden geldi bu diyor. Siz de diyor istemezseniz başkasına hediye edersiniz. Adam şüpheleniyor ama neyse diyor alayım ben bunu. Alıyor. Aldıktan sonra eve gidiyor. Evde kravatı oğluna götürüyor. Oğlu başlıyor ağlamaya. Ve diyor ilk defa senden bu şekilde bir hareket gördüm ve senin beni sevmediğini düşünüyordum ama sen beni seviyormuşsun diyor. Aralarında bir bağ kuruluyor Ve o seminerdeki yardımlaşma ve hediyenin açtığı bir kapıyla beraber bir babanın çocuğuyla olan arasındaki kopuk ilişki düzeliyor. Yardım etme, yardımlaşma, hediyeleşme, bunlar çok değerli şeyler. Ayrıca yardımlaşma narsizmin tedavisinde de kullanılan bir yöntemdir. Şimdi narsist insanlara kimseye duyurmadan sessizce başkasına yardım etmesi öneriliyor. Sizce eder mi? Eğer ediyorsa düzelme belirtileri var. Ama ne var onda? Gösterme, göstere göstere yapma. Ben veriyorum işte, görüyor musunuz bunu deme. Bunun bastırılması lazım. Gösterişe kaçan yardımlar narsizmi besliyor. Bak bizim dinimizdeki sağ elinin verdiğini sol elinin duymaması olayı ne kadar güzel bir şey. Gösterişten uzak, çaktırmadan, göstermeden, hiç haberi bile olmadan yardımlar etmek. Yoksa göstere göstere şundan şu geldi, şak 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 şak, bu bunu veriyor, alkış alkış alkış, olmaz. Bu yardım değil, gösteriş. Japonya harika bir ülke diyoruz ya. Japonya ileri yaşta intiharın en çok rastlandığı ülkelerden birisi. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü bu ülkede yardımlaşma hakaret olarak algılanıyor. Ve kimi yaşlılar kendilerine yetemeyeceklerini anladıkları anda intihar ediyorlar. Ya yardımlaşma sosyal anlamdaki bağı da güçlendiriyor. Ne kadar yardımlaşma bilincine sahibiz bakmak lazım. Tabii şunu da unutmamak lazım. Devlet tarafından ihtiyacı olup olmadığı iyi kontrol edilmeden ihtiyacı olmayana yapılan yardımlar da tembelliğe sebep verir. Bence bu durumu da gözden kaçırmamak lazım. 5. Selam vermek. Selamlaşmak güven kapısının anahtarıdır. Selamlaşmak karşı tarafla aranda köprü kurmaktır. Selamlaşmamak duvar örmektir. Şimdi selam veriyorsan eğer karşı tarafta güven oluşturuyorsun. Bu insandan bana zarar gelmez diye düşünüyor karşı taraf. Selamlaşmak benden sana zarar gelmez, ben seninle bağ kurmak istiyorum anlamına geliyor. Ve aslında selamlaşma toplumlar adına, ülkeler adına sosyal sermayedir. Güven oluşturur. Birbiriyle iletişimi olan, birbirine güvenen insanlardan oluşan bir toplum kolay kolay krizlerden, sıkıntılardan, problemlerden etkilenmiyorlar. Bakın bakalım kendinize, çevrenizdeki insanlarla karşılaştığınızda selam veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Hocam veriyorum, alan bile yok. Vermek senin görevin, senin terbiyen, almak onun sorumluluğu, almıyorsa onun terbiyesizliği. Ne diyeyim ya? Sen selamı veren, selamı yayan ve başlatan ol. 6. Çözüm üret. Genellikle ne zaman bir sıkıntı, bir problem varsa, bir kriz varsa insanlar hemen eleştiriyor, şikayet ediyor ve mazeret üretiyor. Hayır, sen çözüm üret. Her sorunun mutlaka bir çözümü vardır. Soruna değil, çözüme odaklan.
Ve çevrende de bunu başlat. Bir sıkıntı, bir problemle geldiler mi çözümün ne? Sen ne düşünüyorsun? Ne yapılabilir? Düşüncelerimizin, kafalarımızın da çözüm odaklı çalışması lazım. Çünkü krizleri çözen kafalar, sorunlara ve problemlere çözüm odaklı bakan insanların el üstünde tutulduğunu gördüm ben. Ve bu insanların zengin olduğunu gördüm ben. Her sıkıntı, problem aslında bir fırsat. Eğer bunu fark edebilirseniz hayatınız değişir. Başarılı olmak, zengin olmak isteyen her insana gerekli olan bir alışkanlık bu. 7. Teşekkür et. Yapılan herhangi bir iyilik için teşekkür etmek zaten yapılması gereken bir şey. Ama var ya, aldığın bir hizmet karşı tarafın vermesi gerekiyor. Onun için bile ona teşekkür etsen var ya, insanlar öyle mutlu oluyorlar ki. Ama hocam görevi yapmalı. Tamam görevi. Ama görevini daha iyi yapması için motive edilmek güzel bir şey. Sen çalışıyorsun, yorgun argın eve geldin. Eşin geldi, yanana bir öpücük kondurdu, dedi ki hayatım bizim için çalışıyorsun, çok yoruluyorsun. Biz senin hakkını nasıl öderiz? Hoşuna gider mi? Gider tabii. Dondurma veriyor delikanlı, yorulmuş hissettin. Dondurmayı uzattı sana, teşekkür ederim delikanlı dedin. Hoşuna gider mi? Gider. Yapılan her küçük harekete edilen teşekkür o kişiyi mutlu eder. Bunun herkesin birbirine yaptığını düşünün. Bu yapılan küçük küçük teşekkürler aramızdaki sevgiyi, saygıyı ve bağı güçlendirmez mi? Bence güçlendirir. Bu da hayatımıza katmamız gereken harika bir alışkanlık. 8. Sağlığını koru. Maalesef düzenli spor, sağlıklı beslenme çok da önemsediğimiz ve duyarlılık gösterdiğimiz bir şey değil. Sizler için bilmiyorum ama benim için çok da değil. Ben bu konu üzerine çalışıyorum. Bunu ben alışkanlık haline getirmem lazım. Her gün düzenli yürüyüş. 10.000 adım atacağım ya. Ben her gün 10.000 adım atacağım. Ben her gün düzenli egzersiz yapacağım. Bunu hayatımızın içinde yarım saat bir otursak, inanın 80 yaşına gelmiş, 90 yaşına gelmiş, dünyayı gezen, Türkiye'ye geldiklerinde görüyoruz. Dünyayı gezen yaşlılar var ya. Yaşlı gibi de değiller. Bizde 60 yaşında insanlar ellerinde değnekle camiye gidiyorlar. Bu üzücü değil mi? Üzücü. Ama burada eksiğimiz ne? Eksiğimiz düzenli spor, egzersiz, sağlığımıza önem vermemeden kaynaklanıyor. Bunu da alışkanlık haline getirmemiz lazım. Bu bizim eksiğimiz mi? Eksiğimiz. Bu maddelerin içinde bende eksik olan hangisi dersiniz? Bu madde. Bunu oturtmam lazım benim kendimde. Bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Siz ne durumdasınız? 9. Hoşgörü göstermek. Hoşgörü, karşı tarafın hatalarını görmezden gelmek, karşı tarafa hata yapma hakkı tanımaktır.
Baktığım zaman katılıktan uzak olmaktır. Çünkü hoşgörünün karşıtı katılıktır. Her şeyi eleştirir, her şeye tepki gösterir, hiçbir hatayı, en ufak hatayı kabul etmez. Bak, katı bir yapı bu. Bunun tam zıttıdır hoşgörü. Katılığın arkasında bencillik vardır. Ama hoşgörünün arkasında karşı tarafa saygı vardır. Hoşgörülü insanlara baktığım zaman farklılığa saygı duyuyor. Kendi gibi olmayanı boğmaya kalkmıyor. Onu da destekliyor. Desteklemese bile onun önünü açıyor. Şimdi diyelim ki farklı kültürden iki insan evlendi. Hoşgörü yoksa anlaşamazlar. Ve ne kadar hoşgörümüz yüksekse çevremizdeki farklı farklı insanlarla o kadar anlaşma şansımız yüksektir. Bu değer bizim alışkanlığımız haline gelmeli. Ben öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kendinizi test edin. Nasıl bu maddelerden hangileri var, hangileri yok ve olmayan maddeler bir an önce sizde olmaya başlasın. Bende hangisi yoktu? 8. 8 ile ilgili ben düzenli bir şeyler yapmaya başlıyorum. Bununla ilgili de sonuçları söylerim size. Evet, videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. Takipçi sayımız 100.000'e ulaştı. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.